Nafile umre yapmak için ayırdığım bir miktar param var. Bulunduğum yerde Kur'an kursu inşaatı da devam etmekte. Sıkıntıları var. Ayırdığım parayı kurs inşaatına mı vermem yoksa umreye mi gitmem daha iyidir diye bir soru gelmiş. Cevap olarak elbette umreye gidip Mescid-i Haram'da diğer mescitlerdeki namazlardan yüz bin derece faziletli olan namazlar kılmak, yine Mescid-i Nebi'de diğer mescitlerdeki namazlardan bin derece faziletli olan namaz kılmak çok güzel bir ibadettir. Kaldı ki Kabe'yi görmek, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etmek, insanın dini duygularını harekete geçiren önemli bir seferdir. Bunun yanında yapılan kurs binasındaki dini eğitim yapılması da çok önemlidir. Tabii ki de bu taraf da çok önemli bir konu. Burada şuna dikkat edilmesi gereklidir. Ayırdığınız parayı kursa vermeyecek olsanız orası atıl kalacak. Yani işlerini yerine getiremeyecekse, o kurs açılamayacaksa paranızı kursa verin. Böyle bir durum söz konusu değilse umreye gidin diye hocalarımız cevap vermiş.